Efendim merhaba. İyi bir hafta olsun dileğiyle <laughs> sizlerle buluşuyorum haftanın başı. Haftanın son programları böyle kapatıyoruz. Haftanın başı geliyor. Büyük problemlerle yüz yüze kalıyoruz. Üst üste ne kadar çok problemimiz var. Bir, Biden'ın açıklamış olduğu soykırım. İki, Avrupa Birliği'nin daha önce parlamentoda alınmış olan, Türkiye ile ilgili daha doğrusu yayınlanmış olan bir rapor var. O rapor müthiş bir rapor. Türkiye'nin çok aleyhinde olan bir rapor. Etti 2. 3. Kripto para meselesi Türkiye'de bakın patladı peş peşe peş peşe. Çok ama çok büyük mağduriyetlere yol açıyor, yol açacak. İşte geçenlerde de bir emlakçı intihar etti. İşte bu borsada, bu piyasada oynamış, para yatırmış, her neyse adı nasıl tanımlanırsa konuşacağız üzerine. 23 Nisan'la ilgili olmayacak olan, yani olmaması gereken bir sürü olayla yüz yüze kaldık. Hiç yakışmadı, hiç yakışmadı. Efendim bunu konuşacağız. Onun dışında yeni Aile Bakanı'nın 23 Nisan nedeniyle makamına kabul etmiş olduğu bir çocuğa karşı davranışı, o akıl alacak bir iş değil artık. Akıl almaz, akıllara sığmaz bir iş. Efendim işte bütün bunların hepsini konuşmamız gerekiyor. Altında alt basamakları da var. Merkez Bankası'ndan çıkmış olan 128 milyar nerede sorusunun yanıtı sürekli olarak aranıyor ve muhalefet bunun peşini bırakacak gibi değil. Merkez Bankası açıklama yaptı televizyonda ama hiç kimseyi bu tatmin etmedi. Yapmış olduğu açıklamanın sonucu herkes şunu düşündü. Yeni Merkez Bankası evet bir ekonomi alanında bir profesör, bir akademisyen ama acaba şimdi kendisini de zedeledi. Peki efendim o zaman şu hemen hızla Biden'ın soykırım açıklamasıyla başlayalım. Geçen programı bıraktığım noktada ne demiştim? Mart ayında seçim konuşmalarında, meydanlarda bunun kesinlikle ve kesinlikle arkasında duracağım, taahhüt ediyorum demiş idi. Dolayısıyla bu açıklamayı yapacağı belliydi. 23 Nisan'da da seçildikten neredeyse işte 3 ayı aşkın ilk defa Tayyip Bey, yani Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin Cumhur Reisi'ni aradı ki her gün beklediler bizi arasın, telefon açsın diye. O konuşmasında zaten bu soykırımla ilgili olarak vurgu yapacağı orada belli olmuş, orada söylemiş, orada çıtlatmış. Bu bilinmedik bir şey değil Ankara açısından. Buna karşı bir hazırlık yapılabildi mi? Ha, şimdi efendim bak asıl soru şu. Bir, soykırım var mı tarihte? Hayır efendim, soykırım yok. Bunu tarihsel olarak anlatmayacağım. Bunu daha önce iki ayrı videoda anlattım zaten. İşte geri döndük baktık biz de videolarımıza. Efendim tarihsel olarak soykırım var mı? Hayır yok. Doğrusu ne bunun? Tehcir. Yasa çıkartılmış. O 6 maddelik yasa o doğrultuda ama bütün o yol seyahati boyunca çok ciddi biçimde problemler var. İşte o problemlerde bir ölümler oldu.
işte içinde kafilelerin bir yerden başka bir yere nakli sırasında oldu bir. Onun öncesinde zaten Ermeni çetecilerin, taşnakların, hınçakların, mikro milliyetçilik peşinde koşan bu grupların yaratmış olduğu büyük facia, katliamlar var. Karşılıklı olarak öldürmeler var. Şimdi tarih bu. Peki bu problem nedir? Bu problem bir tarih problemi midir? Evet, tarihçilerin karşı karşıya gelip anlatacakları bir mesele. Bu siyasetçilerin ele alacakları bir sorun mudur? Kesinlikle hayır değil. Üçüncü basamak nedir? Hukukla ilgili olan meseledir. Şimdi onun üzerinde duracağım zaten. Türkiye'de ne oldu, ne bitti, ne tepkiler oldu? Bir bakacağız. Şimdi efendim biz şu soruyu önce kendimize bir soralım. Diyelim ki yahu 40 yıl boyunca Amerikan başkanları Ronald Reagan hariç 80'lerin başında kullandığı ifadeyi o. Kullanma sebebi de şu: Amerikan sinema yıldızı, efendim film yapımcıları, sinema dünyasının egemeni, Yahudi şeyler, kapitalistler. O biraz anlaşılabilir. Peki gel şimdi. Ondan sonraki süreçte gelen hiçbir başkan soykırım ifadesini kullanmadı. Kullandıkları ifadeler büyüktü işte, büyük acı, büyük felaket anlamına gelen ifadeler kullandı. Neden şimdi? Şimdi bir kere bakın. Biraz daha soğukkanlı davranarak bunun bir arka yüzüne bakalım. Bu açıklamanın yapılmasının arkasındaki Amerika Birleşik Devletleri'ndeki kurum kimdir? Pentagon. Pentagon, Biden kim? Daha önce başkanlık çalışmaları sürecinde ifade etmiştim ki Biden Amerikan derin devletinin bir adamı. Yani onun için öncelikli olan nedir? Kurumlar. Bunu hep bunu anlatmaya uğraştım. Başkaları da uğraştı bunları anlatmaya. Ama Ankara'dakiler anladı mı diyorsanız hayır. Hayır. Anlamadı. Bilmiyorlar mı? Biliyorlar. Bir kere Pentagon. O halde Pentagon niçin Biden'ın bu konuda böyle bir açıklama yapması için destekledi? Tek bir sebebi var. S-400'ler bu büyük sebep. Tek bir sebep dediğim bu. Bu büyük sebep. İkincisi aşağıda Suriye'de IŞİD'le mücadelede Türkiye'yi, özellikle de Erdoğan'ı suçladıkları bir husus. O husus da şu. Sen dediler bu YPG, PYD meselesi, kısacası Kürt gruplar meselesinde sen bizim yanımızda durmadın, IŞİD'le olan mücadeleyi sekteye vurdurdun. Şimdi Türkiye'nin aleyhinde tabii ki YPG, PYD. Bu da kabul edilebilir bir husus değil. O halde çok açık, çok açık, çok net. İşte ne görünüyor? Pentagon. ABD'de belirleyici zaten bir numaradaki kurumun adı Pentagon'dur. İşte Biden'ın arkasındaki güç bu. Şimdi gelelim ikinci hususa.
Türkiye neyi kaybetti? Türkiye, Amerika Birleşik Devletleri'ndeki Yahudi lobilerini, Yahudi gruplarını kaybetti. Bu ta One Minute'den başlayıp akıp gelen yanlışlıklar süreci bu aktı geldi. Şimdiye kadar Yahudi gruplar, oradaki o gruplar Ermeni soykırımı ifadesinin kullanılmasının önündeki en büyük engeldi. Bugün ne açıklama yaptılar? Artık tırnak içinde söylüyorum. Bu bizi ilgilendirmiyor, umurumuzda değil. Şimdi diyeceksiniz ki Amerika Birleşik Devletleri'nden önce 30 ülke soykırım ifadesini kabul etmişti. Bunların içinde kim var? Rusya var. Bunların içinde kim var? Almanya var. Kim var? Venezuela var. İşte en son açıklamada Ukrayna İçişleri Bakanı'ndan geldi. Desteklediklerini söylediler. Ukrayna ile düne kadar davullu, zurnalı, ballı, börekli ilişkiydi. İHA'lar, SİHA'lar satıyoruz, biz destekliyoruz diyordunuz. Buyurun bak karşınıza ne çıktı? Venezuela desteklediniz. Desteklediniz. Ki bugün Türkiye, şöyle bir şey söyleyeyim size. Venezuela'daki konsolosluk yetkililerine maaş gönderemiyor, biliyor musunuz, banka üzerinden? Maaş gönderemiyor. Maaşı Brezilya'ya gönderiyor. Brezilya'dan çanta içinde geliyor. Sınırdan para bu tarafa aktarılıyor. Bakın. Peki Rusya ile ilişkileriniz ne? Rusya ile ilişkilerin işte ortada. Nerede tuttuğunuz ortada. Onlar da buna soykırım dediler. Niçin o zaman Rusya ile ilgili tepkileriniz yok? Şimdi efendim ne yapılabilir sorusu asıl. Şimdi bu noktaya kadar geldi. Şimdi ne yapılabilir sorusu. Bir iç politika açısından. Niçin çok sert tepki gösterilemiyor? ABD'deki büyükelçinin geri çeksem desen orada şu anda büyükelçin yok. Evet var. Tamam, Murat Bey'i oraya gönderdiniz de ama akredite edilmedi. Çeksen ne yazar, çekmesen ne yazar? Amerikan büyükelçisini efendim sınır dışı et, etmiyorsun. Peki üsleri kapatayım, Amerikan ayrıcalıklarına son vereyim diyorsam 1974'ten sonra bize ambargo koyduklarında yaptık bunu biz. Türkiye bunu yaptı devlet olarak. Yapamıyorsunuz, yapamazsınız. Niçin büyük bir sıkıntı var? Trump'ın açıklamasını hatırlayınız. Tayyip Bey'e gönderdiği o kabul edilemez, içler acısı, rezil mektubu hatırlayınız. Ne demişti orada? İşte akıllı ol demişti. Ekonomini yıktım, bir daha yıkarım. Şimdi ne oluyor? Aynı zamanda Trump ne demişti? Erdoğan'a, Erdoğan ailesine mal varlıklarınızı işte araştırıyoruz, biliyoruz türünden bir yine ahlaki olmayan, Bir tehdit savurmuştu. Şu anda Halkbank problemi var orada. Dolayısıyla Türkiye'nin eli kuvvetli değil. Önceden şöyle bir şey söylenirdi. Efendim ABD için Türkiye çok önemli bir ülkedir, vazgeçilmez bir ülkedir. Geldiğimiz nokta şunu bize gösteriyor ki ABD diyor ki ben Türkiye'den vazgeçebilirim, eskisi gibi önemsemiyorum. Sebebini söyleyeyim size. Dikkat edin bakın, Yunanistan'a büyük askeri güçleriyle konuşlandı. İşte onunla ilgili konuşmalarımda da ifade etmiştim. Dolayısıyla artık Türkiye kendisi açısından ABD benim stratejik müttefikim, stratejik ortağım. Ben ABD için işte çok büyük oyuncuyum, oyun bozucu, oyun kurucu. Bak bunları da unutalım. O zaman gerçekçi davranılması gerekiyor. Diyeceksiniz ki peki çözüm ne? Söyleyeceğim çözümü. Ama tepkiler açısından ben bu meselenin üzerinde birazcık durayım müsaade ederseniz. O da şu. Şimdi ABD olmayan bir tarihimizde olmayan soykırımı dile getirdi mi? Getirdi. Peki buna karşı tepkiler ne? Bir, devlet düzeyinde sert tepkiler var mı? Anlattım işte bakın sert tepkiler yok. Bireysel olarak açıklamalar var. Tam bireysel olarak açıklamalarda ABD üzerinde hiçbir anlamı ve önemi yok, değeri de yok, ben size söyleyeyim. Çünkü baştan itibaren zaten kararı vermişler. Peki ne olabilirdi? Ne olabilirdi soruların yanıtı ortada. Sivil toplum örgütleri tepki koyabilirdi. Sokaklarda büyük mitingler yapılabilirdi. Bir sürü şey söylüyor işte. Hani ülkü ocakları bir takım gösteriler, mitingler yapıyor. İçerideki muhalefete karşı, bir takım olaylara karşı ya da AKP'nin unsurları bunları yapıyor. Şimdi bütün bunları görebiliyor muyuz? Göremiyoruz. Buradaki Amerikan varlıklarına el koyulduğunu görebiliyor muyuz? Göremiyoruz. Ticari ayrıcalıkları ortadan kaldırdığımızı, ambargo koyduğumuzu söyleyebiliyor muyuz? Söyleyemiyoruz. Şimdi dolayısıyla ABD'de bakıyor, diyor ki bu adamlar bu tepkileri gösteremiyor. İçeride muhalefet partileri açısından. Şimdi muhalefet partileri kendilerine göre bir takım açıklamalar yapıyor. Ama şu soruyu da sormuyor muhalefet partileri. Demiyorlar ki ya 20 yıllık iktidar ne oldu da bu kadar yıl boyunca Amerikan başkanları Reagan hariç ondan sonra gelen hiç kimse Türkiye'yi soykırımla bu ifadeyle suçlamadı. Suçlanacak bir şey değil çünkü suçlamadı da şimdi ilişkilerin çok iyi olduğu ifade edilen ABD şimdi niye bunu yapıyor? O zaman şu soruyu sormak zorundayız soğukkanlılıkla. Mesela bunu ben sorabilirim. Çünkü siyasetçi değilim ama ben bir akademisyenim, sorabilirim. Nerede yanlış yapıldı? Dış politikada yapılan yanlışların bir sonucudur bu. Şimdi içeriye sıra gelince, içeride HDP hariç muhalefet partileri biraz ürkek, biraz çekingen. Efendim soruyu sormuyor, sorgulamıyor. Tamam, buna karşı duracağız. Şimdi ama HDP bir büyük yanlış yaptı.
Söyleyeyim size bak. HDP'nin yapmış olduğu açıklamaya baktığınız zaman söylemiş olduğu mesele ne? Ermeni soykırımı utancıyla yüzleşin. Şimdi bakın efendim. Şimdi ben HDP, bu açıklama yapan HDP'li unsurlara sesleniyorum. Hamidiye alayları diye tarihimizde bir alaylar var. Kimdir bunlar? Kürt aşiretlerinden oluşturulmuş alaylar. Sultan II. Abdülhamit dönemi, sene 1890 sonrası itibaren. Bunların görevi neydi? Bunların görevi, ben size söyleyeyim. Bunların görevi şuydu. Bir, Doğu Anadolu'daki, Güneydoğu Anadolu'daki işte bu düzensizliği, başı bozukluğu engellemek ama özellikle de 2. Abdülhamit döneminde başlatılmış olan bu Ermeni anarşik olayları, tetiş olaylarına karşı ve Hınçak ve öteki efendim Ermeni terör gruplarına, Ermeni milliyetçiliğini köpürten bunlara karşı işte bu alayları kullanmak. Onun için bunlar oluşturuldu. Şimdi HDP bunu söylüyor ama geri dönüp efendim bu Hamidiye alaylarının o dönemdeki Ermeni sivil vatandaşlara ve Ermenilerin yoğun yaşadığı bölgelerde neler yaptıklarına da bakıldığında bunun altından kalkılamaz. Bunun cevabını da veremezler. O nedenle şimdi bu ifade kullanıyor HDP. Bir parça aklınızı toplamanız lazım. Garo Paylan çok anlaşılabilir. Tamam, Garo Paylan o bir işte yasa teklif veriyor, bu Ermeni soykırımını kabul edin. İşte bundan özür dilensin, tarihle yüzleşilsin falan filan. Şimdi Garo Paylan anlaşılabilir. Yani etnik kimlik nedeniyle, talepler nedeniyle, işte büyük ataları nedeniyle anlaşılabilir. Bunun karşılığında bir konuşma yaparsınız, bunu kendisine izah edersiniz. Ama asıl problem devletin buna bir cevap verememesi. Şimdi Tayyip Bey 2014 yılında bu Ermeni açılımı adı altında şunu söylemişti. Tehcirin gayri insani sonuçlara yol açtığını ifade edip yani bunu kabul etmişti. O konuşması biraz uzun, o nedenle öyle bir cümle seçtim. O zaman MHP buna karşı çok sert tepki göstermişti ve demişti ki soykırımı tanıma yönünde atılmış bir adımdır. Bakın o dönemki açıklamaları bunların. Bir de bir şey dikkatinizi çekecek herhalde. Benim çok dikkatimi çekti çünkü. Bu soykırımı tanımış devletler arasında örnek İsrail yok. İsrail işte düne kadar yok. Bilemem yarın ne yapacak, ne edecek, bugün de şu anda bilmiyorum. Demin altını çizdim. Biden'a efendim Pentagon yeşil ışık yaktı. Evet. Evet. Bu bütün bunlar da doğru. Peki şimdi bu olaylar, Biden'ın yapmış olduğu bu açıklama içerideki siyasal iktidar açısından da bir parça bir takım olayların üzerini örtmek, ona bir parça soluk aldırmak fırsatı da tanıdı. Örneğin içeride işte ekonomik kriz, pandemiyle mücadeledeki o büyük başarısızlık, iktidarın yarın yakın çevresini saran işte yolsuzluklar, şu kripto paralar meselesindeki rezillik, onun arkasından işbirliğinde ne çıkacak bilmiyoruz. Siyasetçi ilişkileri, bir takım fotoğraflar var ama izah ettim onu. Yani onun bir kısmı haksızlık, o fotoğrafların yorumlaması.
Efendim Merkez Bankası'ndan çıktığı ifade edilen ve peşine düşülmüş olan efendim şeffaf olarak biz bunu anlatın, bize anlatın denilen o 128 milyar dolar problemi gibi bakın bütün bu sıkışık haldeki siyasal iktidara şimdi bu bir parça soluk aldırma fırsatı da tanıdı. Şimdi bunları da bir kenara koyalım. Bunu da iç politika açısından. Sonuç olarak bu konunun sonucu olarak Türkiye ne yapabilir? Bakın efendim şimdi buradaki meselenin bir, ekonomik boyutu var. İki, siyasal boyutu var. Üç, hukuki boyutu var. Şimdi Türkiye'nin yapacağı husus şudur. Türkiye uluslararası mahkemede bu soykırım problemini mahkemeye taşıyacak. Hukuk önünde gidecek, bunun savunmasını yapacak. Burada soykırım olmadığını yargı önünde kanıtlayacak uluslararası arenada. Onun dışındaki bütün konuşmaların hepsi ben size söyleyeyim makyajdır. Bak makyajdır. Bu mesele bir hukuk meselesidir. Öte yandan efendim tazminat alınabilir mi? Şöyle bir şey söyleyeyim size. Daha önce Kaliforniya'da bu taşınmış idi mahkemeye. Mahkeme bir karar almıştı. Demişti ki bu başkanı ilgilendiren bir sorundur. Amerika Birleşik Devletleri'nin dış politikasının ulusal çıkarlarını ilgilendiren bir sorundur. Onun için buradaki mahkemeden böyle bir karar çıkmaz. Çıkmamalıdır. Şu yönde bir karar almışlar idi. Şimdi tersi karar da alabilirler. Çünkü Biden'ın ifade ettiğini referans verebilirler. Bakalım o zaman gösterecek. Bir takım sigorta şirketleri daha önce efendim bu yönde girişimlerde bulunmuştu. Peki bütün bunların sonucunda mahkemeden, Amerikan mahkemelerinden böyle bir karar çıkardıktan sonra diyeceksiniz ki paralar nasıl alınabilir? Şöyle alınabilir. Senaryo olarak söylüyorum efendim bunu. Şöyle alınabilir. Amerika Birleşik Devletleri'nde Türkiye'nin bir takım varlıkları var. İşte bankalar var, ticari ilişkileri var, orada parası var. Bütün bunların hepsine bir el konabilir ya da hani Türkiye'deki haciz dediğimiz uygulama orada yapılabilir mi? Yapılabilir, bilmiyorum. Hukukçular şimdi bunları konuşacak. Ama televizyon ekranlarına çıkıp bir takım şahsiyetler konuştuğunda, özellikle iktidara yakın şahsiyetler konuştuğunda efendim bunu küçümsemeye, bunu efendim böyle hafife almaya falan çalışıyorlar. Bu da olağanüstü büyük yanlışlık. Bu hafife alınacak, küçümsenecek bir mesele değil. Bakın bir mesele değil bu. Bu doğrudan doğruya Türkiye halkına sürülmüş bir lekedir bu. Bir lekedir bu. Yani soykırım yapmamış olan bir toprağın insanlarına, bir devlete kalkıp bunu söylüyor olmuş olmanız bu utançlı bir husustur. Orada bak dikkat edin, Biden'ın artık herkes bildiği için ifade etmiyorum, okumama gerek yok onun konuşmasını. Konstantinopolis ifadesi kullanıyor. İşte bu olacak iş mi? Ama bir de orada bir cümlesi var. İşte Osmanlı İmparatorluğu ifadesi kullanılıyor. Onun döneminde yapılan Türkiye Cumhuriyeti Devleti Osmanlı İmparatorluğu'nun devamıdır kardeşim. Bu Biz bununla iftihar ediyoruz. Biz bununla onur gurur duyuyoruz. Onun devamıdır burası. Onlar da biliyorlar bunun böyle olduğunu. Ama daha önce açıklanmış ki Haziran'da NATO'da işte bir araya gelinecek, konuşulacak. Anladığım kadarıyla Tayyip Bey de o nedenle ya nasılsa biz hani yeniden de Haziran'da da bir araya geleceğiz diye burada olması gerektiği şiddette devlet tepkisi de gösterilmiyor. Bunun üzerine çok konuşacağız. Bunu görüyorum efendim. Tekrar söylüyorum, Türkiye ne yapacak? Uluslararası mahkemeye gidecek. Gidecek. Kendisi acil olarak açtırtacak. Diyeceksiniz ki bir sonuç çıkar mı çıkmaz mı? Onu da zaman gösterecek. Efendim şimdi gelelim şu Avrupa Birliği'nden, yani Brüksel'den Ankara'ya bir ağır rapor yayınlandı. En ağır rapor. Avrupa Parlamentosu raporu oy çokluğuyla bir de kabul etti. Tabii ki bizim açımızdan çok utançlı, yani biz kendimiz de utanmamız gerekiyor. Türkiye'de hukukta geriye gidiş var. Hukukun üstünlüğü konusunda endişeler giderilemedi. Evet, hep söylüyoruz. Bak bunu ben de söylüyorum. Türkiye bir hukuk devleti olamadı. Bırakın onu, Türkiye hep yasa devleti olur mu diyorduk. Ya yasa devleti olmadı. Çıkarılan yasalarda uygulanılmıyor. Düşünme, düşündüğünü ifade edebilme özgürlüğü bu tamamen tamamen ortadan kaldırıldı. Yazma özgürlüğü anayasanın garantisine rağmen, anayasadaki maddelere rağmen. Bakın buradan Eloğlu kaldırıyor bunu, bizim karşımıza koyuyor. Raporun adı ne? Türkiye'de demokratik kurumların işleyişi başlıklı bir rapor. İşlemediğini söylüyor. Demokrasi ve özgürlüklerdeki erozyon şaşırtıcı düzeyde ifadesini kullanmış. Bu çalışma son 2 yılda insan hakları ile hukukun üstünlüğünde yaşananları özetliyor. Türkiye'ye yönelik en sert eleştirileri içeriyor diye yorumlar yapılıyor efendim. Bunlar ifade ediliyor. Doğru, doğru mu doğru? En son Türkiye'nin İstanbul Sözleşmesi'nden ben çekiliyorum efendim. Benim açımdan bu feshedilmiştir. Zaten vurgusu, tavrı bu Avrupa Konseyi üyeliğinden kaynaklanan yükümlülükler konusunda işte onları da ayaklara kaldırdı. Çok gereksiz bir hareketti. Ama artık siyasal iktidarın AKP'nin bu oylarının şiddetli düşüşü, efendim çaresizlik, çıkmaz sokak, Tayyip Bey'i götürdü. Ben milli görüş gömleğini çıkardım demiş olmasına rağmen gitti milli görüşçülerin yeniden yanında saf tutmasına neden oldu. İşte onun sonucu da geldiğimiz yerlerde burası. Türkiye'nin birliğe yakınlaşmasındaki gelişme eksikliği tam çekilme noktasına dönüştü. Bu eksiklerin en önemli üçü temel haklar, hukukun üstünlüğü, kurumsal reformların eksikliği ve çok dikkatimi çekici bir şey, kendi akademik alanımı da çok ilgilendiriyor, çatışmacı bir dış politika vurgusunun yapılmış olması. Şimdi efendim durum daha da gittikçe kötüleşiyor. Hatırlayalım 2002'de iktidara gelirken ne demişti? Avrupa Birliği'ne tam üyelik bizim için ana hedeftir ve bu nedenden dolayı işte liberaller, dönek solcular dahil olmak üzere yetmez ama hevesçiler falan ortaya çıktı. Herkes destekledi. Aydın Doğan Bey'in ben neler söylediğini kulaklarımda çınlıyor. Onun gazetesinde, Hürriyet gazetesinde, Milliyet gazetesinde işte o dönemdeki bir işte Bir baş yazarı vardı, ismini bile anmak istemiyorum. Şimdi başka başka şeyler yazıyorlar. Neler neler söylediler, neler yazdılar. Buyurun gelinen noktaya bakın. Yani Avrupa Birliği hedefiyle iktidara taşınan ordunun üzerinde ordu vesayetini ortadan kaldırıyorum diyerek yola çıkan AKP iktidarı, bu parti, bak şimdi geldiğimiz noktaya bakın, geldiğimiz yerlere bakın. O nedenle hep söyleriz. Çok hani stratejiyi açıklamak için çok böyle popüler bir cümledir ya. Gömleğin üst düğmesini yanlış ilikledin, aşağısı doğru gelmez. Şimdi efendim bu aşağısı doğru gelmez meselesiyle ilgili olarak da bu 23 Nisan'da içimizi çok acıtan, canımızı çok yakan bir husus, bir küçük çocuğun devlet koruması altında olduğunu, bir de üstelik kendisi de bir avukat olan, yeni buraya tayin edilmiş, artık bakan ifadesini kullanmıyoruz, biz buna sekreter ifadesini kullanıyoruz. Çünkü Bakanlar Kurulu diye bir şey yok. Yalnızca ve yalnızca bir kişi var, Tayyip Bey var. Yok öyle bir şey. Kendisi tayin ediyor, atıyor. Efendim Derya Yanık Hanım. Şimdi böyle hanımefendi, beyefendi dediğimde çok kızıyorsunuz. Onun için artık kullanmıyorum. Sizin yüzünüzden kullanmıyorum. Aslında benim terbiyem bunu böyle konuşmayı gerektiriyor ama Derya Yanık Hanım kabul etti. Üstelik de düşünün, o çocuğun altından sandalye çektiler. Bakın bir küçük çocuk geldi ona çikolata ikram etmedi bugün Ramazan diye. Ya ne yapıyorsunuz siz Allah'ınız aşkına? Aklınızı mı yediniz siz? Ne demek yani o çocuğa çikolata ikram etmemek, küçük çocuğa etmemek Ramazan diye? İşte bakın bu nedir? Benim gözümde bu dini istismardır. Dincilik dediğimiz budur işte bizim. Budur. Üstelik de siz bir kadınsınız. Sizin o çocuğa nasıl davranmanız gerekiyor? Nasıl sevgiyle davranmanız gerekiyor? Sizin nasıl o çocuğu bağrınıza basmanız gerekiyor? Üstelik de hangi hakla o çocuğun devlet koruması altında olduğunu söylersiniz siz? Nasıl söylersiniz? Anayasa orada, yasalar orada, özel hayatın gizliliği, korunması, o kadar çok şey var ki nasıl yaparsınız bütün bunları? İşte bütün bunların hepsi, bak topladığımız zaman üst üste, işte burada, işte şu rapora da bakın. Burada yapılan Türkiye en sert eleştirileri içeriyor diyoruz. En sert eleştirileri içeriyor diyoruz. Güzel. Burada hukuktan söz ediyorlar. Öbür taraftan işte bizim yeni atanmış olan, işte Cumhurbaşkanlığı sekreterlerinden birisi olan, işte Aile Bakanlığı'na getirilen hanım karşımıza ne olarak çıkıyor? Davranış biçimi olarak ne olarak çıkıyor? Normal bak, normal, çağdaş, gelişmiş demokrasisi olan, gelişmiş devletler dediğimiz bir devletlerin birisinde bu yapılmış olsaydı, o gün itibariyle daha Derya Hanım'ın hemen istifa etmesi gerekirdi. Zaten kamuoyu onu istifa ettirirdi. Ha diyeceksiniz ki oralarda böyle bir cümle kurarlar mıydı bu çocuk için? Tövbe billah kimse kurmazdı. Tövbe billah kimse kurmazdı böyle bir cümleyi bu çocuk için.
Ha diyeceksiniz ki efendim devlet koruması altında olmak ayıplı bir şey mi? Ya çocuk, çocuk bu çocuk. Çocuk. Ha bu kripto para meselesi işte şey öyle kaldı fakat şöyle bir şey söyleyeyim. Bana göre tarihin en büyük soygunu bu. Bu bir balon patlıyor işte. Balon patlıyor. Efendim ha, orada eleştiriler var. Blockchain bu teknoloji yazılıma karşı çıkar mıyız? Nasıl karşı çıkarız? Böyle bir şey olabilir mi? Bu başka bir iş. Bu başka bir şey. Ama bunun kontrol altına alınamaması çok farklı bir husus. Bir an önce işte yasa, düzenleme, bütün bunların hepsinin de çıkması gerekiyor. Ama işte üzerine konuşulacak çok husus var. Bunu burada şöyle noktalamış olayım. Şöyle bir şey söyleyeyim. Efendim bu konularda arkadaşlarımız yazıyor, bilmiyorsunuz. Bilmez olur muyum? Yaşına yanımın siz kaç tane Bitcoin geçmişte ucuzken aldığını biliyor musunuz? Ama sonra işte 4 liraya falan yükseldi. Kaç liraya yükseldi de satmıştın? 8 liraya mı geldi? Öyle bir şey. Evet efendim. Evet efendim. Bilmez olur muyum? Bak ben yaşına yanım sebebi ne? Bunlarla ilgilendim. İlgilenmez olur muyum? O bana anlatıyor blockchain nedir? Bu kripto paralar nedir? Bu konuda çok derin bir bilgisi var efendim. Yani sonuç olarak ikimiz de biliyoruz, uzun sözün kısası. <laughs> Ne yapayım Yaşınaycığım, kaybettin. Yapacak bir şey yok. Hoşça kalınız.